Merhaba gençler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle MUBA Yayınları Fasikül Soru Bankası 7. Fasikül Daire Grafiği konusuyla dersimize devam edelim. Gençler, konumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, öncelikle konumuza ilgili bilgimizi okuyalım. Bir araştırma sonucunda elde edilen verilerin uygun bir şekilde çizilen daire dilimlerine ayrılarak görselleştirilmesine daire grafiği diyoruz. Elimizde gençler eğer bir bütünün parçalarına ait veriler varsa bu verileri daha kolay yorumlayabilmek için en uygun grafik türü daire grafiğidir diyelim. Evet gençler, şöyle ilk sorumuzla devam edelim. Volkan'ın kitaplığındaki kitapların %20'si fen bilimleri soru bankası, %60'ı matematik soru bankası, %15'i Türkçe soru bankası ve kalanı da sosyal bilgiler soru bankası türündedir. Bu grafiklerin, bu kitapların dağılımını daire grafiğiyle gösteriniz demiş. Şimdi gençler, öncelikle burada yüzde olarak sosyal bilgileri bulmak istersem %20'si fen bilimleriydi, %60'ı matematik, %15'i Türkçeydi. Bunları gençler toplarsam 20, 60 daha 80, 15 daha 95. O halde tamamı %100 demektir. %100'den %95'i çıkartırsam %5'i sosyal bilgilerdir. Gençler, daire grafiğinin tamamı 360 dereceydi. O halde ben bunun yüzdesini hesap etmek için iki yolumuz var gençler. Mesela %20'yi bulabilmek için daire grafiğinin tamamına %100 dersem %100'ü 360 derece ise %20'si x derecedir diyerek doğru orantı kurabiliriz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 100x 20 çarpı 360'tan her iki tarafı 100'e bölelim. Gençler yüzler sadeleşti. Burada da sıfırlar gider. 36 ile 2'yi çarparsak 72 derece Fen Bilimleri Soru Bankası'nın merkez açısıdır. Peki ikinci yolu nasıl yaparız gençler? 360'ı bir bütün gibi düşünürsek, bakın bunun matematik %60'ıydı. O halde 360'ın %60'ını bulmak için 60 bölü 100'de direkt çarparız. Buradan da şöyle sıfırlar sadeleşir. 36 ile 6'yı çarparsak 216 derece matematiği gösteren daire diliminin merkez açısıdır. Bu bizim için biraz daha pratik olur gençler. Türkçe hesap edelim. 360'ın %15'i diyeceğim.
Şöyle sevgili gençler sıfırlar attım. 15'te 10'u 5'e bölelim. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3. 36'yı 2'ye böldüm 18. 18 ile 3'ü çarparsak 54 derece olur. Türkçeyi gösteren merkez açı. Son olarak %5'i de sosyal bilgilerde 360'ın %5'ini bulacağız. Gençler 5 bölü 100'ü sadeleştirirsek 1 bölü 20 demektir. Şöyle sıfırları atarsam 36'yı 2'ye bölüyorum. 18 derecede sosyal bilgilerin merkez açısı. Evet gençler şöyle doğru parçamızı alalım. Gençler en büyük burada matematiğin merkez açısıydı. O halde şöyle 216 dereceyi 180'den daha fazla olması gerekir. Şöyle 216'yı buraya çizmiş olalım üst tarafa. Daha sonra 18 derece sosyal bilgilerde şöyle küçük bir açı yapalım. Daha sonra 54 derecemiz biraz daha büyük olsun. Ve 72 derece birazcık daha büyük gençler. Buradan şöyle gösterelim. Burası 216 derece ile matematik diyelim. Evet, 18 derece sosyal bilgiler diyorum. Burası 54 derece olsun gençler. 54 derece Türkçe. Evet, bu da 72 derece ile fen bilimleri. Evet, soru bankalarının dağılımını sevgili gençler daire grafiğiyle bu şekilde gösterebiliriz. Evet, devam ediyorum. İkinci soruya geçiyorum. Evet, yukarıdaki Cumhuriyet Ortaokulu'nda okuyan öğrencilerin tuttukları futbol takımları daire grafiğiyle gösterilmiştir. Bu okulda diğer takımları tutan 60 öğrenci olduğuna göre Beşiktaş'ı tutan kaç öğrenci vardır diyor. İşte diğerinin önceki merkez açısını bulmak istersem, evet, 144, 36 ve 108 toplayacağım. Ve 360'tan çıkartarak sevgili gençler, evet, diğerinin merkez açısını bulacağız. 6, 10, 18, elde var 1, 4, 7, 8, 1, 1 daha 2. O halde 288 dereceyi 360'tan çıkaralım. 72 derece olur. Burada diğer takımları gösteren merkez açı gençler.
Evet. Diğer takımları gösteren 60 öğrenci ise o halde şöyle bir orantımızı kuralım. 72 derece 60 öğrenciye denk geliyorsa Beşiktaş'ı tutan sevgili gençler 108 derecelik öğrencileri gösteren daire dilimidir. Bunun x öğrenci eşit olduğunu söyleyelim. Gençler burada kat olarak göremeyiz arkadaşlar direkt ama şöyle içler dışlar çarpımı yaparsam 72x 108 çarpı 60'a eşittir. Buradan her iki tarafı 72 ile sadeleştirelim. Gençler 72'ler gitti. 60 ile 72'yi 12'ye böleceğim. 5, 12'ye böldüm 6. 108'i gençler 6'ya bölersek şöyle 10'un içerisinde bir kere, 48'in içinde 8 kere 18 kere yapar gençler. Buradan 18 çarpı 5'te 90 öğrenci Beşiktaş takımını tutar diyoruz. Evet, 90 yanıtında gördüğünüz gibi Ceyhan seçeneğinde işaretleriz. Üçüncü soruyla devam edelim. Yukarıdaki grafiğe göre Selim'in toplarının yüzde kaçı sarı renklidir diyor. Gençler yüzde olarak sordu. Şimdi daire grafiğinin tamamı sevgili gençler 360 dereceydi. O halde biz %100'üne 360 derece dersek yüzde kaçı gençler bilmiyorum. Yüzde x'ini 72 derece olarak yazalım. Buradan gençler içler dışlar çarpımı yapabilirim veya kat görebiliriz gençler. Tamamen tercih size ait. İçler dışlar çarpımı yaparsam 360x 72 çarpı 100'e eşittir. Buradan her iki tarafı 360'a bölelim. Şöyle sıfırları attım. 36 ile 72 sadeleştiririm. 2 kaldı. 2 ile 10'u çarpıyorum. 20 yapar. Demek ki %20'si evet sarı renklidir diyoruz. Ve %20 yanıtında Bolu seçeneğinde işaretliyoruz. Evet, dördüncü soruya geçelim. Bir kuru yemişçinin elindeki yaş meyvelerin kilogramları ve kurutulunca ağırlığındaki azalma oranları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre meyveler kurutulduktan sonraki kütlelerini gösteren daire grafikleri hangisidir diyor. Gençler öncelikle kurutulduktan sonra evet, kurutulunca azalma oranları yazmış. O halde yani 400'ün %50'si azalıyor. %50'si azalıyorsa %50'si kalır. Gençler 400'ün %50'si %50 zaten yarım demektir. Bakın 1 bölü 2 olarak düşünürsek buradan 200 kilogram kalır gençler. %25'i gençler azalma oranı ise yani kurutulunca %25'i azalıyorsa %75'i kalır diyebiliriz. O halde 600'ün %75'ini bulacağım.
Bunu sadeleştirsek 3 bölü 4 yapar. Evet, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 150. 150 ile 3'ü çarparsak da 450 kilogram armutun, şöyle yazalım gençler, kalan kısmıdır. 200'ün gençler %25'i azaltıldı. Yani %75'i kaldı. Sadeleştirdiğimiz zaman 2 kaldı. 2 ile 75 çarparsak 150 kilogramda evet duttan kaldı. Son olarak %60'ı azalınca %40'ı kalır. 500'ün %40'ı. Sıfırlar gider. 40 ile 5 çarparsak 200 kilogramda kayısıdan kalır gençler. Evet, bu da 200 kilogram da. Gençler burada öncelikle ne yapıyoruz? Hepsinin tamamını toplayalım. Evet, daire grafiği demek bir bütün demektir. O halde hepsini toplayalım. Evet, şöyle 0, 5, 5, 10 elde var 1, 2, 6, 7. Evet, 2 daha 9, 1 de elde 10. Tamamı sevgili gençler 1000 kilogram. 1000 kilogramsa 1000 kilogram ne yapıyoruz şimdi gençler? 360 dereceyle oranlayacağım. 360 derecesi 1000 kilograma denk geliyorsa mesela erik için gençler 200 kilogram kalmıştı. 200 kilogramı x derecedir diyeceğim. Bu erik için. Gençler şöyle kat olarak görsek daha hızlı yaparız. Evet, 1000'in 5'te 1'i gençler 200 ise o halde 360'ın 5'te 1'i 360'ı 5'e bölüyorum 72 derece. Evet, eriği gösteren merkez açı olması gerekiyor. Evet gençler şuradaki ifadeleri de gençler şöyle tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi gençler aslında sorumuzun yanıtı direkt ortaya çıktı. 72 derece eriğin merkez açısıydı. O halde buradan gençler gördüğünüz gibi sadece 72 dereceyle ve aynı zamanda gördüğünüz gibi kaysıyla da birbirine eşit olacak. O halde 72 derece erikle Denizli seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. Diğerlerinde gençler istersek bu doğru orantı yöntemiyle bulabiliriz. Evet, 5. sorumuzda aşağıdaki tabloda yağmur yağış türleri ve yağışın olduğu gün sayıları verilmiştir. Yukarıdaki tablodaki veriler yağış şiddetine göre dairesel grafiğe yerleştirilirse hafif yağış dilimine ait merkez açı kaç derecedir diyor. Öncelikle sevgili gençler buradaki yağışlı gün sayılarını toplayalım. Şöyle 5, 10, 18, 20 elde var 2.
2, 3, 4, 2 de elde var 6. Toplam 60 gün gençler. O halde 360 derecesi 60 güne eşitse bizden hafif yağış dedi gençler. Bu 5 gün. O halde x derecesi 5 gündür diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 60x 360 çarpı 5'e eşittir. Gençler her iki tarafı 60'a bölelim. Evet, 6 kere 5'ten 30 derece olur. Evet, hafif yağışı gösteren merkez açı ve C seçeneği de sorumuzun doğru yanıtıdır deriz. Evet gençler, bakalım bu sayfamızda başka sorumuz kaldı mı? Evet, bir de 6. sorumuza bakalım. Aşağıdaki grafikte Buse'nin okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı verilmiştir. Buse'nin okuduğu toplam kitap sayısı 72 olduğuna göre Buse kaç tane roman okumuştur diyor. Gençler öncelikle romanın merkez açısını bulmak için şöyle 120 ile 90'ı toplayacağım. 210 derece. 360'tan 210'u çıkartırsak 150 derece romanı gösteren merkez açım. Şimdi kitapların tamamı 72 idi gençler. Yani 360 derecemiz 72 kitaba denk geliyorsa romanlar gençler 150 dereceydi. Buradan x kitaba denk gelir diyelim. Yine içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Evet, 150 çarpı 72 eşittir. Her iki tarafı 360'a bölersek, evet, 360'lar gider. 72'ye böldüm 1, 72'ye böldüm 5. 150'yi 5'e bölersek 30 tane roman vardır diyorum ve 30 yanıtını Bolu seçeneğinde işaretliyorum. Evet sevgili gençler, bu sorumuzla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.